Arkadaşlar, bugün sizlere uzun süredir video atamıyordum. Bugün kısaca yama notlarının analizini yapalım. İlk günü zaten daha bugün geldi. Bufflanan hero'larda Twisted Fate var bu arada. Onunla dikkat çekerim. Şimdi beyler şöyle bir durum. Burada Anivia. Ben bu Anivia'yı okudum. Ben bu Anivia'nın şeyini anlamadım. Ultisinin buz tutma zayıflatmasının böylece yetenek setinin uyguladığı tüm buz tutma süreleri daha tutarlı hale geliyor. Büyük ihtimal rakibinizin üstünde ki buz efekti daha fazla duruyor. Yani bu da demek oluyor ki E'niz daha iki katı hasar verme olasılığı daha yüksek. Yani daha fazla süre duruyor. Daha iyi sizin için. Bu buff yani. Buz tutma süresi 2 saniyeden 3 saniye çıkmış. Artık Q buz kütlesinin buz tutma süresiyle aynı. Güzelmiş. Şimdi Aphelios. Bu hero'ya sonunda nerf geldi. Gelmişti zaten de yine geldi. Her patch geliyor. Karakteristik. Şifalı iyileştirme. Verilen hasarın %8 ile 25'inden %3 ile %20'si olmuş. Yani bence yine güzel yani Aphelios için. Alev silahı. Minyonlara verilen alan etkili hasarı, yakan hasarı %45 alan etkili hasardan 9. seviyede 9. seviyede %30'a gelmiş. Yani bence hala mantıklı değil. Yani hala oynanacak. Çakramın normal saldırının verdiği güçlendirilmiş hasar 30 ile 173 ile 24 164. Bak şu %30'dan düşmesi çok inanılmaz fark etmiyor. Bu neden? Çünkü zaten 9. seviyede bunu alıp hayvan gibi pushlamıyorsunuz. Adam 13-14 level olduğunda da 3 tane itemi falan oluyor. Veya en az 2 oluyor hadi diyelim. 2 itemle buradaki %15 çok fark etmez. Adam yine hayvan gibi wave clear atacak. Yani bilmiyorum. Bence hala oynanır. Darius. İlave hasar %50'den 70'e çıkıyormuş. %40'dan 60'a çıkmış. Toplam saldırı gücü falan. 30 manadan 40 manaya çıkmış W. E'si bedeli. Oo. Bak bu çok önemli bir şey. Neden? E'sini kaçıran bir Darius iki kere E kaçırsa manası bitecek adam. Ve şöyle bir durum var. E fullleyemeyeceği için artık şimdi Q fullüyor. Sonra W fullenmiyor mu? Ben mi yanlış biliyorum? Yanlış biliyorsam söylersiniz. Matchup'a göre de belki değişiyordur da. E fulllemediği sürece 70 mana ile bunu kullanmak bayağı sıkıntı. Draven azalarak kaybolan hareket hızı %40-45 falan diye gidiyormuş. %50, 55, 60, 65, 70 diye gidiyormuş. Abi böyle şeyleri yapmayın daha iyi ya. Yani daha zaten güçlü hero ya. Garen'in dizilim çeşitliliği. Büyü direnci, büyüme oranı 1.25'ten 0.75'e, E kritikten %50 kritten %33 33'e düşmüş. Garen'e böyle bak. Bu nerf mesela iyi bir nerf. E'si çünkü Garen'in her şeyi. Büyü direnci büyüme oranı da düşmüş. Hecarim korkutma süresi kat ettiği mesafeye bağlı olarak 0.75'ten 1.5 saniye, kat ettiği mesafeye göre 2 saniyeye kadar çıkabiliyor. Bak bu güzel bir şey mesela. Yani çok ufak şeyler aslında ama güzel şeyler. Kayn. Küre kazanma hızı. Oyunun 10 ile 13. dakikalarında Kayn küre kazanma hızını %15 yükseltecek ve bu miktar süre boyunca artacak. Ha, güzelmiş. Bu sefer de biraz geç taşınabilir. Bilmiyorum. Garip şeyler oluyor. Kindred güçlendirmeleri. Bakalım. Kindred. Saldırı gücü büyüme oranı 2.25'ten 2.5'a.
Mana yenilenmesi düz 7 yapmışlar. Bak bu neyi etkiler? Saldırı büyüme oranı. Atıyorum ilk item attack speed itemi aldınız, tamam mı? Direkt böyle ilk AD iteminiz, yani AD itemsiz damage atamıyor olabilirsiniz eskiden. Ama şimdi leveliniz biraz yüksekse attack speed itemi bile alsanız belli bir hasar vuracaktır o. Anladınız mı? Güzel yani, fena değil. Can yenilenmesi eksik can miktarına bağlı olarak 3200. He, buradan da bir buff gelmiş. Ultisine de buff gelmiş. Oğlum full buff gelmiş lan buna. Orta koridorda iyi bir performans sergilediği için. Nerede abi? Ben niye bilmiyorum böyle bir performans? Allah Allah. Hareket hızı 330'dan 335'e. Kalkan. Oo. Bak. Bu önemli bir gelişme chat. Neden? Bu Leona'lara, Thresh'lere karşı falan güçlü bir güçlendirme. Çünkü Thresh Q fulllediği zaman sizin kalkanınızı bozabiliyordu. Gerçi bir level'daki çok güçlenmiş. Sonrası güçlenmemiş. O yüzden hala sıkıntı olabilir. Hatta son levelde aynı oluyor. Büyük ihtimal artık kalkana sadece iki kere falan verirlerse sonra bırakırlar. Çok şeyse. Çünkü yani yine fullerler tabii Thresh'e karşı falan ama 3 kere Q verdikten sonra bu biraz rahatlatabilir early'yi. Early'yi rahatlatıyor. Late'de bir boka yaradığı yok. Yani early'de koridor aşamasında biraz daha rahat, evet. Evet Ryze. Mana yenilenmesi büyüme oranı 0.8'den 1'e. Oha! 10 bu hero'ya buff mı geldiler? Allah Allah. Güzelmiş, ne diyeyim. Bak şurada artan 40 hasar. Şurada 20 olarak artsa mesela 80 ya 100. İşte 100 ya 120 olarak gitse bayağı OP olurdu. Çünkü bir levelde W açıyorsun ya, bir koyuyorsun adama bayılıyor adam. Evet Senna ruh başına saldırı gücü 1'den 0.75'e. Karakteri zayıf ruh bekleme süresi 4 saniyeden seviyeye göre değişmiş. He. Güzel nerf, güzel. Shaco, kopyanın normal saldırı hasarı 0.75 toplama saldırı gücünden 0.60'a düşmüş. AD Shaco biraz nerf yemiş. AP support yapanlar var ya. Onlar için söylüyorum bunu. Üst koridor Soraka. Toplam yenilenme iyileştirmesi. He, bir dakika. Oha. Bir dakika ya. Bu mesela şimdi bot lane'de adam Q'yu 3 kere falan verse koridoru dar edecek şu an. Yani bu 10 hasar cidden çok fark ediyor. Bir de kızart giriyorsun ya. Bayağı hareket hızı ilavesi de artmış. Bayağı iyiymiş vallahi. Evet. Aşkıma geldik. Abi bu buff değil aslında ya. Ya şimdi bak buraya yazmışlar ki oyunun ileri safhalarında kartlarınız daha etkili. Ya kardeşim ileri safhada mavi kart mı atıyorum ben? İleri safhada mavi kart mı atıyorum ben? Kırmızıya da ufacık bir nerf buff gelmiş.
Maviye gelmiş de yani ben maviye doğru düzgün şey yapmıyorum ki yani. Ya koridorda da zaten bir işe yaramıyor bu. Çünkü koridorda AP'm yok. AP'm olmadığı için bu bir işe yaramıyor. Bu aslında buff değil. Ben size direkt söyleyeyim. Urgot yavaşlatma süresi 1 saniyeden 1.25'e çıkmış. Sersemletme süresi 0.75'ten 1 saniye. Oo, bak bu güzel ha. Şş, chat. Çünkü şimdi şöyle olacak. Q tutturduğun zaman E'yi de tutturabilirsin. Bu 25 saniye öyle fark eder. Q7 mesela direkt E'yi tutturmak daha kolay olabilir. Evet. Saldırı gücü artmış. Saldırı gücü büyüme oranı artmış. Zırhı artmış. Ha. Şimdi saldırı gücü oranı yakıncı karakterlere karşı tabii ki güzel bir şey. Ama bu kadar da az olmasın abi. Taban saldırı Q'nun taban hasarı artmış. 10 artmış. Tüm seviyelerde 10. Yani evet güzel, fena değil. Ama yine oynanabileceğini sanmıyorum hala. Şimdi Wukong. Direkt değişmiş mi Wukong? Oo, bu ne? Bu ne? Wukong büyü direnci düşmüş. Canı düşmüş. Manası artmış. Mana büyüme oranı artmış. Eli ağır Wukong'a yönelik dizimlerin gücünü yansıtacak şekilde güncellendi diyor. Allah Allah. Zırh. 1-7 seviyelerde yakındaki şampiyon başına 4-6-8 diye giderken 5-11'e gelmiş. Ha, direkt her seviyede değişiyor bu sefer. Güzel. Büyü direnci. Wukong artık yakındaki şampiyon başına büyü direnci kazanmıyormuş. Artık 5 saniyede bir azami can yenilenmesi sağlıyormuş. Aynadaki yüz. Wukong veya kopyası bir rakip şampiyon veya canavara saldırdığında ilaveleri 5 saniyeliğine %62,5 artar. Bu ne ya? İlaveleri 5 saniyeliğine %62,5 artar. Pasifi garip olmuş. Şimdi Q'suna geliyoruz. Q'sunun saldırı gücü düşmüş mü? Hayır, artmış. Oha. Oha. Bu bayağı buff bu arada. Early'de özellikle. Bu ne? Bir level'da falan. Bayağı OP. Neyse, early'de, late'de de saldırı gücü oranını arttırmışlar çok ufak. İlave menzili düşmüş ama bak. Ama sonradan da çok artıyor. Oğlum bu ne? Kullanım süresi artık Wukong'un saldırı hızına bağlı olarak azalıyor. Yani attack speed kastığınızda cooldown'u düşecek. Yetenek simgesini güçlendirilmiş saldırıyı gerçekleştirmek için ne kadar süre kaldığını gösteren bir sayaç eklendi. Bir boka yaramaz. Wukong veya kopyası normal saldırı ya da yetenekleri hasar verdiğinde yıkıcı vuruş yeteneğinin bekleme süresi 0.5 saniye azalır. Oha! Şimdi ben attack speed kastım diyelim. Ha, yetenekli normal saldırı ya da yetenekleriyle. Oha! E burada da ben Oğlum Wukong'a şu an attack speed build kasacaklar. Wukong direkt attack speed build kasacaklar. Direkt. %99.
Bekleme süresini arttırmışlar ama buradan inanılmaz azalacak. Neyse, W. Duvarların üstünden geçemeyen 300 menzillik bir atılma eklendi. Duvarın içinden mi geçiyordu? Gizlenme süresi 1 saniye düşmüş. Kopyası artık kaybolmadan önce alan etkili hasar, büyü hasarı vermiyor. Hani bu W patlarken etraf hasar o gitmiş. Cooldown'u artmış. Mana bedeli sabitlenmiş 60'a, güzel. Çünkü böyle güzel olmuş. Çünkü maxlemiyordunuz ya zaten. Gerçi aynen bir tık kötü olmuş bu. Maxlemediğin için. Gerçi şuradan belki maxleyeceğiz, belli değil. Wukong'un kopyası artık saldırılarını ve ultisini taklit ediyor ama %50, 55, 60, 65 hasar veriyor. Kopya Wukong'un yakın zamanda saldırdığı hedeflere saldırmaya çalışır. Kopyanın bir sonraki saldırısı güçlendirmiştir. Aa, he. Bayağı garip olmuş. Bu yem dediği şey. Yem dediği şey ne? Yem hasar azaltması. Yem normal. Yemin Q yıkıcı vuruş yeteneği. Acaba W bastıktan sonra bastığın ilk skill mi? LeBlanc gibi mi? Anlamadım ben bunu. E'nin hasarı da artmış. Yetenek gücü hasarı da artmış. Büyü hasarına dönüşmüş. İlave saldırı büyü hasarı vuruyor artık. AP vuruyor ya. Saldırı hızı güçlendirmesi. Bekleme süresinin azalma. Tamam, bu patates. Patates direkt. Oraya okuma. Wukong artık ultisini 8 saniye içinde yeniden kullanabilir. İkinci kullanım rakipleri ikinci defa havaya savurabilir. Allah Allah. Havaya savurması, yani dönmesi azalmış, havaya savurması azalmış. Saniye başına hasarı HP'sine göre vuruyor. Güzel. Dönerken sahip olduğu hareket hızı dönme süresi bağlı olarak dönme süresine bağlı olarak sabitlemişler. Dönmeyi iptal etme 0.5 saniyeden sonra, bu da güzel buff. Hasar tetiklenme oranı. Dönerken hedefe uzaklık. He, bu sıkıntı. Çok dibine girmesi lazım. Yani 175 range'den zıplatmıyor artık, 50 range'den zıplatıyor. Wukong artık ultisini iptal edip dönmeyi bırakmak için diğer yetenekleri kullanabilir. Yani ulti basıp diğer yeteneğe basınca ultiniz yok oluyor galiba. Wukong dönerken E yeteneği, E bulut saldırısı yeteneği sağladığı ilave saldırı hızını yeniler. He, bak. Şuradaki ilave saldırı hızını mesela bastın, vurdun vurdun, ilave saldırın bir ulti basınca tekrar yenileniyor. He. Yetenek simgesine Wukong'un ne kadar döneceğini ve yeteneği bekleme süresine girmeden önce onu ikinci kez kullanmak için ne kadar süresi olduğunu gösteren bir sayaç eklenmiş. Wukong güzel. Wukong oynanabilir cidden.
Bak şimdi Xerath'a buff gelmiş. W'sunun tam merkezine oturursanız daha fazla hasar yiyorsunuz arkadaşlar. Haberiniz olsun. Ulti başına hasar artmış. Artmış mı? Bu ne lan? Arttırma daha iyi. Bu önemli olan. Boş verin bunu. W'sunun ortasına otursan sıçtın. Orman şampiyonları. Pasifi. Brand'in pasifi canavarlara daha çok vuruyor. W canavarlara daha çok vuruyor. Shen'in Q'su canavarlara... Bu ne oğlum? Canavarları iki katı süreliğine kör ediyor. Artık canavarlara %150 hasar veriyor. Yani bu Gromp keserken mesela 3 saniye kör olacaksa Gromp 6 saniye size vuramayacak. Yorick artık kesilen büyük canavarlardan da mezar oluşturabiliyor ve sis gezinginleri canavarlardan %50 daha az hasar alıyor. Oha. Zyra'nın bitkileri. Oğlum bu ne? Her şeyi jungle yapmaya çalışıyorlar. Paslama mekanikleri. Canavar avcısı. Minyon altının cezası. Altınlarınızın yarısından fazlası minyonlardan kazanılmışsa koridor minyonlarının verdiği altın 13 azalıyor. Kısıtlama 13. 14. dakikada azalır. Kaldırılır. Bu değişmiş. Minyon skorunuzun yarısından fazlası minyonlardan kazanılmışsa koridor minyonlarının verdiği altın 13, deneyim %50 azalır. Yani şimdi bunu zaten ne bileyim bunu yapan yok ki yani yarısından fazlasını minyon alma ihtimali yok ki abi adamın jungle'da. Çok zor yani. Jungle'lar bunu okusun, dikkat etsin bak. Jungle'lar için önemli bilgi. Dangalaklık yapmayın sonra. Üst koridor. Tarif. Savaş çekici ve kazma vampiri asa. Ha, ölümün dansı böyle yapılıyor artık. Nitelikleri neymiş? Ha, tamam bunu zaten biliyorsunuz oğlum. Bunu boş. Azaltma etkisi sonrası alınan tüm hasarın %30'unu biriktirir ve zamanla gerçek hasar olarak verir. Falan filan. Bunları zaten kendiniz okursunuz. Ölümün dansı. Boş. Bak teleportun süresi dakika geçtikçe azalıyor. Şampiyon seviyesine bağlı olarak hedef konumu ışınlandıktan sonra 3 saniyeliğine. Oğlum bir dakika ya. Teleport o zaman daha OP şimdi. Şimdi bak Ryze için OP değil. Mesela artık. Ryze böyle erkenden base atıyor ya. O tarz değil. Ama mesela şöyle diyeyim. Late mesela Lissandra oynuyorsunuz. Sallıyorum şu an tamamen. Late'de teleportunuz var. Çok iş yapabileceksiniz abi. 2 dakika azalıyor 18 levelde. Mesela Twisted Fate'e ben bir çekeceğim teleportu. Side lane'e bir gideceğim. Ultim de var. Her yerdeyim abi. Bu bayağı güzelmiş. Beğendim bunu. Başka da bir şey yok. Neyse ben şunu size okuyayım ya. Nerede o?
Azaltma etkisi sonrası yakın dövüşçülerin aldığı tüm hasarın %20'sini biriktirir. Menzilli şampiyonlar için %30 ve zamanla gerçek hasar olarak verir. Abi ölümün dansı değişmiş. Yapılışı değişmiş. Verdiği şeyler azalmış. Büyü direnci falan da veriyor. Bunları okuyun. Direkt gidip Aatrox'a falan hala ölümün dansı almayın. Zaten başka da bir şey kalmamış. Burada giderilen hatalar falan yazıyor. Wukong hoşuma gitti. Teleport olayı hoşuma gitti. Diğerleri zaten boş buff. Direkt boş buff. Öyle diyeyim size. Bu jungle olayı biraz garip. Onun dışında başka bir şey yok. Öyle beyler, sizleri seviyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdiden söylüyorum. Abone olup olmamak, beğenip beğenmemek tamamen size kalmış. Öpüyorum sizleri. Umarım Twitch'teki yayınlarımı da beğeniyorsunuzdur. Ve size bir dipnot söylüyorum. Özel koçluk yapıyorum arkadaşlar. Özel koçluk hizmeti almak isteyen varsa oyunla alakalı, LoL ile alakalı tüm koridorlarda olur. Bana Discord'dan ulaşabilir. Discord'da koçluk bilgilendirme kısmımız var. Oraya yazabilirler. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.